Küçük Alioğlu namın kardeşim. Yedi düvel bilsin gönül çıramdır. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Ol aşikar benim vuslat sıramdır. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Mevlana Şems gibi sırlı salımız. Çorak gönle düşer açar dalımız. Resulullah zikrim olmuş balımız. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Muhittin Arabim kokar kelamı. Şeyh-i Ekber der gezer selamı. Allah deyip hayra döndür belamı. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Ol İbrahimoğlu tufan kanımdır. Kutlu ıssız yolu canda canımdır. Dağlar dize gelsin yeri yanımdır. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Amik Ovası'nda destan yazandı. Çeçenya'da yiğit namın kazandı. 40 çakal birleşse oyun bozandı. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Elbet soyca beyiz diktir duruşun. Harpte korku salar kılıç vuruşun. Hain bulup hesap sorar kuruşun. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Şehit İbrahim'im tüter gözünde, vatan bayrak aşkı saklı özünde, ayet ayet yaşar yanar gözünde, Küçük Alioğlu namın kardeşim. Nice yıllar var ki gezip duransın, garip kullar bulup otağı kuransın, tutup azan nefsin yere vuransın, Küçük Alioğlu namın kardeşim. Yorulmaz der ki zikrin kalbe vuranım, derde düşmüş kula şifa Kur'an'ım, hesap günü varıp dimdik duranım, Küçük Alioğlu namın kardeşim. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Yedi düvel bilsin gönül çıramdır. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Ol aşikar benim vuslat sıramdır. Küçük Alioğlu namın kardeşim. Mevlana Şems gibi sırlı salımız. Çorak gönle düşer açar.